Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Ee, Google'dan e, A P K oyun indireceğiz. Nasıl indireceğini göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen Play Store'dan bir oyun seçelim. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Neyse, şuradan hemen Dream League Soccer'ı alalım arkadaşlar. Hemen Dream League Soccer'ı buradan hemen Google'a girelim. Evet arkadaşlar, hemen buraya ne yazalım? Android Oyun Club. Burada var zaten. Abi Android Oyun Club'a basınca nasıl A yüz bire gidebilirsin? Evet, buradan hemen Android Oyun Club'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Burada bir sürü oyun var. Göstereyim hemen böyle. Böyle Home Spaces. Böyle bir şeyler var işte ya. Arkadaşlar şimdi buradan arama, arama yerine Dream League Soccer'ı yazıyoruz. Hemen arıyoruz. Bakalım. Burada Dream League Soccer'ın bir sürü sürümü var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü sürümü var. Hemen buradan bakabilirsiniz. İstediğiniz sürümü yükleyebilirsiniz. Ben son sürümü yüklüyorum arkadaşlar. Evet, buradan hemen arkadaşlar aşağıya geliyoruz. Hemen buradan indire basıyoruz. altı saniye bekleyelim. Oyunu indire basalım. Buradan hemen geri çıkmanız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen yüklendi. Arkadaşlar buradan hemen mavi üstteki butona basıyoruz. Buradan hemen şu tiki açıp mavi butona yeniden basıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklenme başladı. Ee, ama arkadaşlar diyelim ki sizde yüklenmedi. Ne mi yapacağız? Arkadaşlar ee, hemen şu aşağı alttaki yeri görüyorsunuz değil mi? Aa, pardon. Bunun üstüne basılı tutun arkadaşlar. Bağlantıyı indir deyin. Ve o zaten inecek arkadaşlar. Ben de şu anda zaten indiği için öyle gösterdi arkadaşlar. İndiği için A hatası dedi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.